Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Initio Rehab'in en iyi muadilini buluyoruz. Benimle olan dört marka: bir Masent, iki M F Y, üç Kimyager Ahmet, dört Delamour. Şimdi markalardan bahsetmek gerekirse, bu arada şunu da anlatayım size. Ben e, video çek, yani kanalı daha açmadan önce bu videoları planladığımda kafamda birkaç marka belirledim. Bu gördüğünüz dört marka artı Doros. Bu markaları belirleyip e, işte elimde olan par- parfümlerden sipariş ettim. O yüzden şu üç videodur bu markaları görüyorsunuz. Ama bundan sonraki videolarda, hatta sipariş verdim geldi. İki yeni firma daha ekleniyor. Hatta dahası da eklenecek yani. Bunu söylemek istedim. Şimdi incelemeye geçelim. Şimdi dördüncü sırada Delamour. Şimdi Delamour e, inanılmaz lavanta baskın. Paçulisi daha az. Yani o tatlılık hissiyatı daha az. Tatlılığında muhtemelen paçuli veriyor. Paçulisi daha az, lavantası baskın olduğu için hani benzerlik konusunda düşük ama aslında kötü değil. Gayet güzel. Dördüncü sırada benzerliği de aşırı farklı diyemem. Sadece lavantası baskın. Bunu söyleyebilirim. Puanı da onda yedi buçuk. Geçiyorum üçüncüye. Üçüncü sırada Kimyager Ahmet. Şimdi iki, ikinciyi ve üçüncüyü sıralarken gerçekten çok zorlandım ama eninde sonunda bir karara varmak zorundaydım ve bunu seçtim. Kiminiz e, Kimyager Ahmet'i ikiye koyar, benim ikiye koyduğumu üçe koyar. Ama yine de anlatayım size. Şimdi Kimyager Ahmet'in de orijinaline göre paçulisi daha baskın. Yani o tatlılık hissiyatı bir tık, böyle biraz daha uzun sürüyor orijinaline göre. O yüzden üçüncü sıraya koydum. Ama gayet güzel kullanılabilir. Puanı da onda sekiz. Geçiyorum üç, ikinci firmaya. Masent ikinci sırada. Masent gerçekten benzer yapmış ama e, paçulisi orijinalinden bir tık fazla. Kimyager Ahmet'ten de bir tık az olduğu için ikinci sırayı hak etti. Puanı da onda sekiz buçuk. Buraya koydum. Ve birinci sırada M F Y. Yani seçmekte gerçekten zorlandım. Sonuçta hepsi birbirine benziyor. Başta hani ilk kokladığımda farklı bir şey anlıyorum. İkinci kokladığımda farklı bir şey. Uzun uzun denemelerin sonucunda M F'nin birinci olduğuna karar verdim. Puanı da onda dokuz. Çünkü o tatlılık ve lavanta hissiyatını gayet dengeli bir şekilde yakalamış. Bu yüzden birinci sırada. Şimdi geçelim diğer bir konuya. Performans konusu. Şimdi bundan önceki videolarda performanstan bahsetmeme sebebim aslında şöyleydi. Şuydu sebebi. Çünkü mesela Masent'in atomizer'ına bakalım.
Şimdi gördünüz mü? Mascent'in Atomizer'ı e, fazla yani. Fazla şey çıkarıyor. Molekül çıkarıyor. Ama örnek veriyorum. E, M F'ninkine bakalım. Yani demek istediğimi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Bu yüzden çok e, performansa değinmiyordum ama bundan sonra değinmeye özen göstereceğim. Hatta bu videoda bir tanesine değineyim en azından. Çünkü dikkatimi çeken bir tane performans oldu. Delamor sonuncu olmasına rağmen e, inanılmaz güçlü bir parfüm gibi geldi bana. Bir gün boyunca da yani evin içinde olduğumda bir gün boyunca kolumdan çıkmadı kokusu. İki fıs falan sıkmıştım sanırım üst üste aynı yere. Ya tam bir gün boyunca sürdüğünü hatırlıyorum yani. Ertesi gün sabah böyle kokladığımda çok hafif kokusunu alabiliyordum hala. O yüzden Delamor'un çok güçlü olduğunu düşünüyorum. Ama diğerlerinin performansı ortalama diye yorumluyorum bu seferlik. Ee, bir dahaki videolarda daha da önem göstermeye çalışacağım performans konusuna. Şimdilik bu kadardı. Herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.